Herkese iyi akşamlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Yine Trabzonspor'daki gelişmeleri sizler için değerlendirmeye çalışacağız. Birkaç günlük ara verdim. Hatta dört beş günlük bir ara verdim diyelim. Ee, okul ara tatili vardı. O tatilde ailemle birlikte bir Güneydoğu turuna çıkma fırsatımız oldu. Gerçekten çok güzeldi. Gidebilecek herkese tavsiye ederim. Orada da yine Trabzonsporlu dostları da görme şansımız oldu. Onlarla da sohbet etme şansımız oldu. Ama genel olarak e, ilk kez gerçek anlamda hayatımın bölümünde biraz e, dinlenebildim diyebilirim. E, ama Trabzonspor'a yeniden dönecek olursak Trabzonspor için tabii ki e, bu süreçte çok e, çalkantılı bir gündem oldu sosyal medyada, diğer konularda. Ama öncelikle şu sıcak gündemle bir başlamak istiyorum. E, milli takıma oyuncuyu çağırıp yirmi bir kişilik maç kadrosuna almamak, onunla ilgili şimdi Mustafa Eskihellaç'ı, Eren Elmalı'yı e, bahis soruşturması nedeniyle kadrodan çıkartıyorsun. Mustafa Eskihellaç'ı çağırıyorsun apar topar milli takıma ve sonra bir karar alıyorsun. Mustafa Eskihellaç'ı yirmi bir kişilik maç kadrosuna e, dahil etmiyorsun. Dahil etmeyebilirsin. Bununla ilgili bir sorun yok. Ama oyuncuyu apar topar çağırdıktan sonra onu bir anda böyle değersizleştirmek oyuncunun bence Trabzonsporlu olmasından kaynaklanıyor. Neden böyle düşündüğümü de size çok kolay bir şekilde anlatacağım. Uğurcan Çakır Trabzonspor'da forma giydiği dönemde hep tartışılıyordu. Milli takımın birinci kalecisi olacak mı? İşte alternatifleri var. Onu deneyelim. Bu maç oynadıysa şu maçı oynasın gibi. Özellikle İstanbul basını tarafından bu çok fazlasıyla dile getiriliyordu. Hiç fark ettiniz mi? Galatasaray'a gittiği andan itibaren bir kişi bile acaba milli takım kalecisinde şunu deneyelim mi? Şöyle bir alternatif de var, şuna bir bakalım mı diye tek bir yorum, tek bir haber, tek bir ifade dahi yer almıyor. İşte Trabzonspor'u bir şekilde kendileri ötekileştiriyor. Bir şekilde kendileri dışlıyor. Sonra burayla bir tepki, bir reaksiyon oluşturma. Aa, siz niye böyle yapıyorsunuz? Buna siz sebep oluyorsunuz. Siz insanların kanayan yarasına tuz basıyorsunuz. Şimdi Mustafa Eskihellaç orada milli takım kadrosundan illa alınmaması gereken tek isim. Yani bununla ilgili başka bir çözüm yok mu? Var. Ama bunun üstüne gitmiyorlar. Buraya bilmem kaç yıldır milli maç verilmiyor Trabzon'a. Ya çok da önemli değil açıkçası ama e, bunları biriktirip biriktirip insanların karşısına bir anda bir e, toplum reaksiyonu olarak çıkmasına sebebiyet veriyorlar. Ben de bunu normal olarak karşılamıyorum açıkçası. Dediğim gibi Uğurcan Çakır örneği de bunun en somut örneği. Bunu bir kez daha herkese ispatlamış oldular. Yani Trabzon'a, Trabzonspor'a e, bakış açılarını. Trabzon değil. Çünkü Trabzonspor'u tutan sadece Trabzonlular değil. Birçok farklı yerden bu takımı tutanlar var. E, hatta bence bu yorumların altına yazarsanız e, Ülkeni, yani şehrinizi nereden, o nereli olup bunu tuttuğunuzu çok fazlasıyla görürüm. Çünkü ben dediğim gibi o turda bunu fazlasıyla görme fırsatı buldum. O yüzden insanları yine bir şekilde ötekileştirip sonra tepki gelince de niye böyle oluyor demenin bir anlamı yok. Ama çok da bir fazla önemi var mı? O da yok. Biz geçelim kendi konumuza, Trabzonspor konusuna geçelim. Trabzonspor'da tabii e, milli maç arası çok önceki milli maç aralarına göre çok e, keyifli geçmiyor. Çünkü sakat oyuncu sayısı biraz fazla. Milli takıma giden oyuncu sayısında bir artış var. Dolayısıyla Fatih Hoca önceki milli maç aralarında takımla tam olarak istediği şekilde çalışma fırsatını yakalayabiliyordu. Ancak bu kez e, çok fazla oyuncuyla çalışma imkanı şu ana kadar bulamadı. Ama belki bunu da farklı bir e, nasıl söyleyeyim, farklı bir avantaja çevirip e, buradaki oyuncularla daha iyi bir yakınlaşma, belki onlara kendi oyun mantalitesini daha iyi anlatma noktasında bir fırsatı da dönüştürebilir. Zaten iki antrenman yaptırıyor. Çift antrenmanla çalışıyor Trabzonspor. E, kulüp paylaşımlarında da gördüğünüz olduğu gibi sabah antrenmanlarında daha çok güç kuvvet çalışması, akşam antrenmanlarında da daha çok taktik ağırlıklı çalışmalarla e, geçiyor. E, bu arayı bu anlamda, yani çalışma temposu anlamında şu ana kadarki görüntüyle paylaşılanlarla oldukça verimli geçirdiğini söyleyebiliriz. Tabii ki son karşılaşmalarda iki maç üst üste yaşanan beraberlik sonrası e, Trabzonspor ilk maçını kazanma iştahı arzusuyla sahaya çıkacaktır. Fatih Hoca'nın da ben e, tüm takıma bu iştah arzusuyu e, fazlasıyla aşılamaya çalışacağını e, düşünüyorum açıkçası. E, belli başlı noktalarda zaten yine değişiklik yapması gerekecek. Çünkü e, bu milli maç arasından sonra Savic ve Batagov direkt olarak e, ilk on birdeki döner mi? Dönmez. Özellikle Batagov'un dönmeyeceğini düş-, biliyorum. Yani biliyorum ama Savic'in bir ihtimali vardı. Sanki o da ilk maçta riske edilmeme durumu oluşabilir. Ama buna tabii sağlık ekibi ve teknik ekip e, birlikte karar verecek. Batagov'unki bir tık daha uzun sürecek Savic'e oranla. İkisi de e, teknik ekibin sağlık ekibiyle ortak görüşü şu şekilde: tamamen hazır olsunlar. Yani fiziksel anlamda herhangi bir eksiklikleri olmasın. E, sahaya çıktıklarında yeni bir sakatlık riski meydana gelmesin. O şekilde karar verelim, o şekilde oynasınlar düşüncesi var. Bu e, muhtemelen uygulanacak. Hafta sonuna daha uzun bir zaman var. Belki bu sürede e, özellikle Savic döner, takımla çalışır, e, bir kendisini denediği kısımlarda iyi olursa o zaman bir karar verilir. Ama ben e, ilk maç için bu ihtimalin biraz daha düşük olduğunu söylüyorum. İnşallah ben yanılırım ve ikisi de sapasağlam bir şekilde döner. Özellikle e, Fatih Hoca'nın arkadan oyun kurma, baskılı presli oyununda bu iki ismin Özellikle de Batagov'un çok ciddi bir katkısı var ki Batagov'la ilgili bir not aldım. Onu da paylaşayım. Batagov'u devre arasında bir kulüp ciddi şekilde isteyecek. Yani öyle gözüküyor. Devre arasına kadar olan maçlarda oyuncunun e, iyileşmesi, maçlara çıkması bu taliplinin e, önereceği rakamları da belirgin oranda değiştirecektir. Şu an itibariyle yönetim kurulu bir oyuncuyla ilgili bir maliyet belirlemedi. Yani şu kadar bir rakam gelirse Batagov'u satmayı düşünürüz veya şu kadar rakama oyuncuyu elden çıkarabiliriz bir düşüncesi yok. Gelen teklife göre bir hazırlık yapılacak. Kulübün ismini gerçekten öğrenmek için çok uğraşıyorum ama şu ana kadar çok somutlaştıramadım açıkçası. Belki bu e, süreçte biraz daha üzerine gitmeye çalışacağım kulübün adını bulma noktasında ama geçen yıldan e, aklımıza kalan iki İngiliz kulübü var. E, Brentford ve Crystal Palace. Hala bu iki takımın mı ilgisi var yoksa farklı sürpriz bir takımın mı ilgisi var? Bunu e, araştırmaya devam edeceğim ama dediğim gibi yani kulüp satacağız veya satma noktasında bir kararımız var demiyor şu an itibariyle. Ama o kulüp hangisi ciddi bir şekilde Trabzonspor'un kapısını çalacak gibi gözüküyor. Batagov'la ilgili ilk kez de A milli takıma seçilmişken yaşadığı bu talihsiz sakatlık gerçekten onun adına da bizler adına da çok keyifsiz bir durum oluşturdu. Özellikle de Fatih Hoca'nın oyun planı için çok keyifsiz bir durumdu. Süper Kupa tarihi netleşti. Gaziantep'te beş Ocak'ta Trabzonspor Galatasaray'la karşılaşacak. Gaziantep'teydik biz de bu süreçte. Gerçekten orada e, futbol olan ilgi, alaka çok yüksek. E, Burak Hoca'nın gidişiyle Gaziantep Kulübü de belli bir noktaya kadar geldi. E, Gaziantep'te de Trabzonspor taraftarları zaten takımı yalnız bırakmayacaktır. Gaziantep'teki o Süper Kupa finaline kadar, yani özür dilerim, yarı final maçına kadar Trabzonspor bir Antalya'da hazırlık kampı yapacak mı? Bunun programı şu anda şekillendiriliyor. Ona göre bir yol haritası e, yapılacak. Bir diğer nokta e, Trabzonspor basket yarın Beşiktaş'la Trabzon'da karşı karşıya gelecek. Fırsat bulacak, bulan, fırsatı olan herkesin de e, bu karşılaşmaya gitmesini ve orada takımını desteklemesini isterim ki Beşiktaş bu sene iyi gidiyor basketbolda. Trabzonspor için de önemli bir karşılaşma olacak gibi gözüküyor. Bu arada Onuachu ile ilgili bir kafa karışıklığı vardı. Milli takımdan davet aldı alacak diye henüz o resmi davet gelmedi. Sanırım performansı belirleyici olacak. Yani onun milli takıma gidip gitmeme noktasındaki performans bundan sonraki süreçte oynayacağı maçlardaki göstereceği performansla belirgin bir şekilde ortaya çıkacak. Andre Onana'lı Kamerun son dakika golüyle bir elendi. Dünya Kupası'na katılım hakkını kaybetti. O da takımın elenmesiyle birlikte Biraz moralsiz duruma gelecektir gerçekten kendisi adına. Ama Trabzonspor'daki performansı gerçekten oldukça iyi ve bunu daha da iyi bir seviyeye getirmeye çalışacaktır diye düşünüyorum. Dediğim gibi bu süreçte biraz belki Trabzonspor'dan yani haber konusunda bir tık uzak kaldık ama toparlayacağız inşallah. Eğer kaçırdığım, atladığım konular varsa onlarla ilgili görüş ve önerileriniz, yorumlarınız varsa onları da sizlerle e, paylaşırım. Yani e, yorumlarınızı okuyup belki bundan sonraki videolarda sizlerle paylaşırım.